Yalnız ben soru falan hazırlamadım. Onun yerine böyle doğaçlama bir şeyler yaparız diye düşündüm. Sana da uyarsa.
Tamam.
Şimdi ben böyle sana bazı kelimeler söyleyeceğim. Sen de bana sana ne hissettirdiklerini söyleyeceksin. Anlaştık mı? Başlıyoruz o zaman. Renk.
Sarı.
Mevsim.
İlkbahar.
Benim de en sevdiğim mevsimdir ilkbahar. Ee, çiçek.
Lale ama hani böyle fotoğraflarda olur ya kocaman kocaman, öyle büyük büyük laleler. Bu arada lalenin anavatanı da İstanbul'muş, biliyor musun?
Hadi ya. <laughs> Öyle miymiş? Bilmiyordum. Ee, o zaman mutluluk.
Ailem, kardeşlerim.
Güzel. Aşk.
Şarkı söylemek.
Ne? Şarkı söylemek mi?
Sanki aşık olursam hep şarkı söylemek isterim gibi. Yani öyle hissederim sanki.
Anladım. Hiç aşık olmadın mı?
Bilmem. Yani tabii olmamışımdır, olmadım bence.
Anladım. Ya senin canın da şarkı söylemek istiyor mu bu aralar? Benim sürekli istiyor gibi sanki.
Başka ne soracaksın?
Sorular, evet doğru. Hmm. En çok neye gülersin?
Penguenlere.
En sevdiğin tatlı?
Pamuk şeker.
Ne? Pamuk şeker mi? Asiye Hanım yaş kaç ya?
Ne yapayım, seviyorum. Ama sen kaydetme bunu şimdi, Filiz Hoca'ya rezil olmayayım.
Hayır, hayır hayatta olmaz.
Hayır dur, tamam sil onu.
Hayatta olmaz, hayatta olmaz.
Sil onu dur. Sil. Benim e, çok vaktim yok da hemen bitirelim mi ödevi?
Hemen bitirmeyelim ya. Arada buluşuruz. Çünkü benim için bu ödev çok önemli. O yüzden.
İstersen yavaştan kalkalım. Sen de çok gecikme.